İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, epeydir yayın yapmıyorduk. Bu akşam bir yayın yapalım. Neden? Çünkü büyük ralli başlıyor dermişim. Yok öyle bir şey. Ee, olabilir de. Bugün onlara bakacağız. Ee, endekste neler oluyor, kim alıyor, kim satıyor, varlık fonu neler yapmaya çalışıyor. Ee, peki o da neler yapmaya çalışıyorlar? Hep beraber göreceğiz. Ee, endekslerden başlayalım arkadaşlar. Endeks grafiklerinden. BIST yüz endeksi Ee, güzel bir hareket yaptı bugün. Şöyle saatlik bakıcı olur isek arkadaşlar. Şurayı kırmıştı arkadaşlar, görüyorsunuz. Sert satış gelmişti. Bugün burayı geçtiği zaman da yukarı doğru sert bir şekilde aldılar. Ama burada dokuz bin sekiz yüz civarı, ama kaç burası? dokuz bin iki yüz seksen civarı e, bir dirence takıldı. Bu direnç saatlikte baktığınız zaman destek olarak çok e, sert bir şekilde çalışmış e, bir e, maliyet bölgesi diyebiliriz bunu arkadaşlar. Buranın geçilmesi zor olur. Eğer yarın buraya gap'li yukarı açarsa direkt e, üste doğru gidecektir. Peki üste kadar nereye giderse e, ne olur? Şöyle çizgileri hemen kaldırıp daha net bir görüntü elde edelim. Bakınız arkadaşlar. Şu on dokuz Mart vakası var biliyorsunuz, İmamoğlu olayı. Ondan sonra bakınız. Dönüşte tepe yapıyor. Daha sonra alçalıyor bir tepe. Daha sonra çok da az farklı olsa yine alçak bir tepe. Şu an yine alçağında. Dipler eşit mesafede. Burada dokuz bin e, seviyesi korunmak isteniyor. dokuz bin altına vermek istemiyorlar piyasayı. Ama e, bakınız şu dip tepelerden birinin üzerine çıkmaktan sonra yani çıkışımız biraz bizim e, hikaye lay lay lom olabilir. İşte bu yüzden dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz yapması lazım ki endeksin evet çıkış başladı diyebilelim. Ha, bugünkü alım güzel miydi? Evet güzeldi ama baktığın zaman doksan beş milyar hacim vardı ki şuralarda yüz yüz elli milyar hacim yapmışlığımız var bizim. Çok düştü on dokuz Mart'tan sonra hacim. Neden düştü? Çünkü kimse kalmadı piyasada. Ee, herkes malını sattı çıktı. Özellikle yabancı sattı çıktı. Yabancının ilgi gösterdiği bazı şirketler tabii ki var. Mesela Tofaş aldılar, Aselsan aldılar falan aldılar filan aldılar ama e, onları da verebilirler. Büyük ihtimalle de vereceklerdir. Genel tabloya baktığımız zaman ise yine burada on bin iki yüz on bin dört yüz aralığına geliyoruz. Yani orası aşılmadan hani rally on iki bin, on dört bin, on beş bin çok zor. Onun hayalini kurmak da e, ne bileyim yorar bizi, onu diyeyim. Ama bugün güzel kapattı. E, her şeye rağmen yani iyi alım vardı. BOFA iki küsür milyar yine net alıma geçmiş idi. Ama bazı tahtalarda çok oynadı BOFA. Yani birden fazla e, oyuncu olabilir e, aynı kurum içerisinde. Bunu hep söylüyoruz. Mesela Aselsan'daydım ben bugün, tweetlerden <laughs> takip ettiyseniz aşağı yukarı aşağı yukarı. En son yukarıda bıraktım, long pozisyonda kaldım. Yani long'dan para kazanmayı unutmuşuz. <laughs> Onu fark ettim bugün. <laughs> Güzel bir duyguymuş. Yani long'dan da para kazanılıyormuş şu <laughs> piyasada. Hakikaten e, ilginç oldu. Bugün Aselsan'da mesela sabah e, zaten direkt Q N B ilk alıcıydı.
Bank of America ikinci alıcıydı. Bir arkadaşımla görüştüm ben. Onun görselini tweet attım size, bilmiyorum da. BOFA dedim ters dönerse dedim çok pis olur dedim ki o sıra short açmıştım ben e, Aselsan'a yukarıdan doğru. Hakikaten de döndü. Yani direkt e, alıcı kısmından direkt satıcı kısmına döndü. Akşamüstü tekrar alıcı oldu ama o sıra elindeki malı direkt sattı. Hatta dedim ki yani Q N B'ye mal çakıyor dedim. Bak Halk Bankası, Akyat, Y F A S ve BOFA bile dedim ki alıcıydı o zaman, ikinci alıcıydı. Şu an dedim Q N B'ye mal çakıyorlar, yabancıya mal çakıyorlar dedim. Dikkat edelim burada dedim. Hani bir anda işlerde tersine dönüyor. Oradan zaten bir aşağı verdi. Sonra tekrar yüz elli dörde çıkıp tekrar bir aşağı verdi. Spot tavan yaptı ama vadeli yüz elli dörde geçemedi. Ee, bayağı bir makas farkı var. Zaten sabah direkt o makas farkını görünce ben direkt atladım oraya girdim. Kapanışta ee, şey oldu, kafa kafaya geldiler e, Viop'la Spot. E, bakalım ne olacak? Yani bu şu anlama göre ilk bakış, yani en basit anlamı şudur. Yani spot tavan oluyorsa vadeli neden düşüyor ya da niye o kadar yükselmiyor? Vadeli dediğimiz olay mesela vade ne? Bu ayın sonu değil mi? Mayıs'ın sonu. Mayıs'ın sonunda o kadar yüksek olmasını beklemiyor insanlar. Hani short açıyor ya da elindekini satıyor vadeli de gibi algılayabilirsiniz. En basit tabiri budur. Spot'ta alırlar ama bir yerden sonra geri düşeceğini biliyorlar ve Mayıs'ın sonunda daha düşük bir fiyat bekleyenler de satıyor. Benim bir fikrim gelmişti bugün, onu söyledim. Varlık fonu birçok kağıtta short açtı. Nerede short açtı arkadaşlar? Bakınız işlem yaptı sadece ziraat veya vakıf değil. Akyat'tan özellikle mal topluyor. E, Y F A S'tan e, satış yapıyor. BOFA'yı her türlü kullanıyor. Zaten kamu bankaları da ona çalışıyor diyebiliriz arkadaşlar. Deprem zamanında bunları çok fazla yaşamıştık. Mesela piyasayı özellikle Bank of America ve Ziraat kamu bankalarının baskıladığı günlere bakarsanız Akyat'ın alıcı olduğunu göreceksiniz. Y F A S'ta baskılandığı zaman yine Akyat'ın alıcı olduğunu göreceksiniz. Eğer başka bir satıcı, harici bir oyuncu gelip piyasayı baskılıyorsa Ziraat'in direkt alıcı tarafa geçtiğini göreceksiniz. Saçma sapan şeyler, yani müdahale keşke olmasa çok daha güzel para kazanır. Belki buraya kadar düşmüştü endeks ama belki buradan toparlanıp maliyet görüp tekrardan bir trende girmiş olabilirdi. Ama maalesef e, şu an için öyle bir e, istek yok piyasada diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi yani e, trendin kırılması için şu. Bakın şöyle bir çizgi çizdiğiniz zaman bakın düşen tepelerden çizginizi çizin. Bekleyin. Bu çizgi kırılır. Buradan gelir ise burada kaç para bu? dokuz bin altı yüz, dokuz bin o civarda bir yerde. Kırar geçerse tamam deriz ki trend verdi. E, alırız biliriz. Ha, buraya kadar tepki alımları gelir mi? Tabii ki gelebilir. Buraya kadar da tepki alımı gelebilir. Bakın ana bölge burasıdır. Ana direnç burasıdır. Hep söylüyorum size. Buraya kadar da çıkabilir.
Ki ben düşünüyorum bu sefer tekrar şu şekilde ya da şu şekilde bir çıkış yapabileceğini de düşünüyorum. E, çünkü bugünkü alımlar benim alıcılar hoşuma gitti açıkçası. Ama yanılıyor da olabiliriz tabii ki. Çünkü e, Cumhurbaşkanı dediği gibi her gün yeni bir gerilime uyanıyoruz. Yarın bir haber düşer, tak taban yeriz. E, bilemeyiz. E, insanlar durmuyor, sürekli birbiriyle savaşıyor. Doğumuzda, batımızda, güneyimizde, her tarafımızda savaş var. Kuzeyde falan. Yani yarın ne olacağını bilmediğimiz için her e, olaya karşı bir yedek planımız olsa daha iyi olur e, diyorum. Mesela ben bugün endekste shortken Aselsan'da long'tum arkadaşlar sabah mesela. Çünkü güvenmedim ikisine de. Yani en azından yönü anlayayım, ona göre işlemi keserim dedim. En son e, vadeli de şeyi kestim, short'u kestim. Ondan sonra long'a devam ettim. Ama ilk başta hani, e, biri zaten gidecekti, belli etti Aselsan gidecekti kendine hem alıcısına. Yani Bof, BOFA tek alıcı olsaydı güvenmezdim o kadar ama Q N B ve H S C B aldığı için birazcık e, güven geldi diyeyim orada. E, onu mesela long olarak aldım ama endeksi short olarak aldım. Ondan sonra short'u kestim işte dokuz bin dört yüzü geçince sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Short'u kestim, stop oldum. E, long'a devam ettim ondan sonra. Yani e, planlarınız olmalı. Eğer düşseydi ne olacak? Mesela dokuz bin dört yüz altına inseydi ya da dokuz bin altı yüz gördükten sonra direkt dokuz bin beş yüzün altına inseydi vade, ben long'u da satıp kar alıp mesela oradan direkt ne varsa short'a girerdim. E, olmadı, o tuttular mesela e, piyasayı. Gerek de kalmadı aksiyona. Dediğim gibi şöyle bir düşen trendimiz var. Bu kırılırsa, yani şu tepelerden daha yüksek bir tepe görür isek, çünkü dipler de yükselmiyor fark ettiyseniz. Dipler de aynı seviyede, dokuz bin seviyesinde dip yapıyor sürekli ve alçak tepeler yapıyor. Bakın burada e, dip yapıyor. Burada. Yine geliyor dokuz bin elli, dokuz bin altmış dip yapıyor. Alçalıyor. Burada milim de olsa bakın şurada bir ince fark var. Yine burada bir tepe yapıyor. Düştüğü yer yine dokuz bin elli, dokuz bin altmış. bir, iki, üç, dört, beş gündür oradan destek alıyor ve bugün artık yukarı doğru çıktı. Ee, öğleye doğru bir hareket geldi. Ondan sonra yukarı doğru çıktı. Hatta kırılım mumunu da ben size hani gösterdim şurada. Şurada kırılınca arkadaşlar, bakın şurada güzel bir sabahtan satıcıları açtı. Dibe vurdular. Ondan sonra bir anda hani yukarı doğru aldılar. Şurada kalması, yani şu ikinci mumun yanması zaten trendi vermişti. Burada bakınız breakout dediğimiz olay, mesela günlük, haftalık bir grafik olarak kabul edin mesela bunu. E şurada bir breakout yapıyor. E buradan sonra zaten yukarı gidecekti ve gitti. Yani teknik olarak bakar isek arkadaşlar. Evet, e, vadeli abiye bakacak olur isek iki yüz kaçta bu? kırklarda hemen hemen e, kapandığı yerde gibi diyebiliriz. Çok da hareket etmemiş. Şuradan bir on beş dakikalık bakalım. Evet, yani yatayda bir hareket var. İlk açıldığında bir yukarı aldılar. O seviyede tıkır tıkır şu an gidiyor. Ama e, şuradaki direncin üzerinde kalması pozitif diyebiliriz arkadaşlar. Bakın şurada Çizgileri bir alalım. Bakın. bir, iki, üç tane tepeyi birleştirin abi burada. Ben size bakın başka bir yerde göstereceğim bunu. Başka bir yerde göstereceğim tabloda bunu size. Vadeli mi açtı? Evet, aynen vadeli açtı. Gel abi buraya. Temiz sayfamız. Yani oradaki destek dirençleri de kaybetmek istemediğim için buraya geldim. Bak abi. bir, iki, üç, dört. Zaten dünkü çizdiğim yer burası, bakınız. Dedim yani bu şekil. Şimdi yeni çizgiyi çizelim. Bu şekil bir düşen trend varken ve bunun altındayken yükselişten bahsetmek ahmakça. Tepki tabii ki olacak. Bakın bu hep dokuz bin, yani endeksin dokuz bin ellisine bakın. Bunun da on bin dört yüzü diyebiliriz. on bin üç yüz otuza kadar inmişti mesela dün. on bin üç yüz elli on bin dört yüz arası bir destek var. Bakın her destekten sonra yine tepki yapıyor zaten yukarı doğru. Bakın burada da yukarı kadar tepki yapıp daha burada aşağıda bir dip yapabilir ki o zaman düşen trend başlar. Buna dikkat etmelisiniz. Yani BIST yüzdeki aynı olay. Şuradaki trend kırılmadıktan sonra ve şu en azından son bıraktığı tepe geçilmedikten sonra, bu da nedir? on bir bin diyelim biz bunu arkadaşlar. on bin dokuz yüz seksen yedi gibi bir şey yapıyor. on bir bin diyelim. Yani on bir bin geçilmediği sürece bütün yükselişler tepki olarak görülmelidir. Ha trend geldi, uçuyoruz, kaçıyoruz. Ya belki uçacağız, belki kaçacağız. Belki buradan gideceğiz. Atıyorum on beş bine çıkacak endeks, on iki bine çıkacak. Bilemeyiz. Ama hani şu an görünen, bakın burada görünen neyse, şurada görünen neyse, burada görünen neyse, şu an daha ilk mumu yakmış. Bakın burada iki yeşil daha sonra tepeden dönmüş. Bakın burada dört beş tane yeşil var tepkide. Burada daha bir tane yeşilini yakmış. Yüksek bakın son yeşilin üstüne bir tane yeşil yakmış. Şuradaki gibi. E mesela yarın buradaki gibi yüksek açıp aşağı verebilir ya da buradaki gibi. Bakın yeşilin üzerine yeşili ikinciyi bırakıyor. Ondan sonra yüksek açıp direkt aşağı doğru verebilir. E yarın bunu yapabilir. Yarın e, atıyorum şurada bir mum açıp şuraya bir iğne atıp ondan sonra önümüzdeki hafta tekrar buraya da düşebilir. Ama e, biz ne istiyoruz? Burayı kırsın. Mümkünse böyle gapli bir yukarı atsın. Yarın bir haber gelsin, bir şey olsun. Şuradan bir açılış yapıp şöyle yüzde üç ile yüzde iki buçuk üçlük bir mumla şunun üzerinde kapanış yapsın. Canımızı yesin. O zaman deriz ki daha çok güzel yükselecek falan filan. Ama şu tabloda yükselişten bahsetmek ahmakça arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Hani bunu ben teknik analiz öğretiyorum, teknik biliyorum, teknik yapıyorum, işte teknikçiyim diyen adamların hani bazı dün ya dün şu saçma sapan mumlarda hani ralli malli hisse atan adamları falan görünce ben hakikaten sinirlendim. Abi geçsin bak, şurayı geçmeden ralliden bahsedemezsiniz. Bakın buraya kadar tepki olur. on bir bine kadar tepki gayet normal şu düşüşün.
on bir bin sekiz yüzden şurası. Hatta burada düştüğü yer, bakın ilk düştüğü yer neresi? on üç bin bilmem kaç. Abi on üç binden gelmiş zaten, on bine kadar düşmüş yani adam. üç bin puan düşmüş neredeyse. iki bin yedi yüz puan düşmüş buradan. Abi üç yüz beş yüz puan tepki yapar zaten. Hadi şurayı görmeyelim. Şu on dokuz Mart vakasını görmeyelim. Şuradan sonra mesela şu, ondan sonraki son tepeden sonra bakalım olaya. Ya abi bu tepeye geçememiş ki, sürekli aşağıymış, sürekli aşağıymış. Şimdi bir teknikçi, sadece teknik analizle işlem yapan bir adamın burada ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Eğer üçgenin alt kenarı buysa ki sürekli ihlal var. Mesela burada iki tane kırmızı yanmış, bu onaydı. Bugün düşmesi gerekiyordu normalde. Orada mesela olmadı. Ama atıyorum sadece teknik. Yani hiçbir şey bilmiyor. Sadece biz hani basit teknik analiz dersi aldık. Ona göre işlem yapıyoruz dersen alırsın abi şunu. Kırıldığı yere koyarsın. Nedir abi? Şuraya kadar düşer bu. dokuz bin üç yüz öyle bir şey. dokuz bin üç yüz. dokuz bin iki yüz elli, dokuz bin üç yüz. Beklentim burası olur. Yukarı mı kırdı abi buradan? Beklentim bu sefer burası olur ki o zaman gerçekten çok güzel olur. Hani burada mesela buraya kadar gelse düzeltmesini şuraya kadar yapacaktır büyük ihtimalle, şu hizaya kadar. Ondan sonra tekrar şu zirveyi e, zorlayacaktır e, diyorum ben. Ama dediğim gibi şu an aşağıya daha yakın. En azından şu çizgiyi kırmalı ki hani biz önümüze e, bakalım arkadaşlar. BIST otuz arkadaşa baktığımız zaman şuradan çıkıp BIST otuz arkadaşa bakalım. Mesela BIST otuz burayı kırıyor, tekrar geri geliyor. E buradan da düşen çizersiniz. Sonra bu tepe yapar, buradan da düşen çizer. Her yerden düşen çizersiniz. Onda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ama önemli olan nedir? Son tepenin üzerinde bir kapanış yapmak. Son tepenin üzerinde kapanış yapmaktan şu an çok uzağız. Yani şu bölgeye atması lazım ki ondan sonra burası zaten güçlü bir direnç. Yani hem şu direnci hem de şu direnci geçmeli mesela BIST otuz ki yükselişten bahsetme, bahsedebilelim. Burada görüyorsunuz bariz bir düşüş var arkadaşlar. Değil mi? Al şuradan çizgini. Çiz böyle. Gel. Bak dirençte. E bu dirençten yarın dönmeyeceğini bilmiyorsunuz. Yarın geri dönebilir. Ha, kırarsa tamam, amenna. Şu tepeyi de geçerse yukarı gider. Ama nedir? Öncelikle şu bir, iki, üç, yarın da sayarsak dört defa temas ettiği direnci yukarı kırmalı. Yukarı kırmalı ki biraz da para yakılmalı ki biz bir yükselişten bahsedebilelim arkadaşlar burada. Bankalara bakacak olur isek arkadaşlar. Dün bankalara saatlik ya da on beş dakikalık bir şey çizmiştim ben. Saatlik bakalım. Heh, dur on beş dakikada bakalım şöyle.
Mesela şurada bir üçgen çizmiştim burada. Bu üçgen direnç bölgesiydi. Oradan uzun süre kopamadı. Bugün işte bakın şu kırdığı zaman breakout dediğiniz olay şudur. Kırılımdır. Yani geçemediği desteği sert geçmesi. Mesela şurada bir breakout beklentisi oldu ama ikinci onay mumu olmadı. E şimdi burada onay mumu geldi mi arkadaşlar? Bakınız burada tam bir direnç üzerine son mum güzel yandı. Şu son mumun üzerine yarı yeşil yakar. Şuraya geçerse yine bakın hani breakout dememiz için buranın kırılması değil, şu tepelerin kırılması daha elzem. Bakın şuradaki destek on beş dakikalık bakıyoruz buna. Şuradaki tepeler geçilmesi daha elzem. Hani günlükten bunları göremeyebilirsiniz. Hani bakın üç dakikalık, beş dakikalık, on dakikalık şeylere oradan daha net e, görebilirsiniz arkadaşlar. Şunları biraz sileyim. Şuradan da hani daha net bir görüntümüz olsun. E baktığınız zaman düşen bir trend arkadaşlar. Yani düşen bir trend. Düşmemesi için şu tepeye geçmesi lazım. Yani iki kere iki dört. Bu nizam bu. Hani umarım geçer, yükselir. Herkes para kazanır ama e, öyle bir momentum yok. Öyle bir likitte yok. Öyle bir para yok şu an piyasada. Haber akışı, beklenti öyle bir şey de yok. Her gün daha da kötüye giden bir ekonomi var. Ekonomi kötüyse, şirketler kötüyse, bilançolar kötüyse borsa neden iyi olsun? E bakacağız. Hani tabii ki borsadan pozitif ayrışan hisseler oluyor. E yukarı giden hisseler oluyor. Bunların bazıları spek, bazıları manipülatif, bazıları gerçekten hak ettiği büyüdüğü için gidiyor ama e baktığınız zaman da çoğunuz e, zarardasınız. Onu diyeyim ben size. Ben size iki bin yirmi üç Ekim'de arkadaşlar demiştim, çıkın altına girin diye. Tweetlerim hala durur orada. Ben yaptım, siz de yapsaydınız keşke. Altın arkadaş e, iki gündür satış yiyor. Fed'in e, açıklamasına rağmen e, altın satılıyor. Bakalım hemen şeye bakalım burada. Amerikan on yıllığına. Amerikan on yıllığı çıkış var. Ya bakın şu yeşil mum yarın büyük ihtimalle altına yansır. Onu söyleyeyim ben size bakın. Çünkü bir, iki, üç gündür on yıllık tahvillere giriş vardı. Bugün komple çıkış oldu. Niye? Çünkü Trump salağı yine Powell hakkında salak salak konuşmaya başlıyor. E bizde de var bazı gaza gelip Powell'a söylüyor. Lan Trump'a kalsa Amerika'yı da batırır, dünyayı da batırır. Powell belki de tek denge unsuru şu an dünyada. <laughs> Adam bütün global ekonomiyi de bir yandan hesap ediyor. Amerika'yı düşünüyor adam. Powell ona göre hareket etmek istiyor ama Trump'ın lafına gel bilmem ne yapsa. Yani önce Amerika sonra bütün dünya batacak ekonomik olarak. Yani saçma sapan şey. Altın evet e, net bir düşüşü var ama dediğimiz gibi üç bin iki yüzün altını yani kabul etmiyor. E, şu an zaten üç bin üç yüz yirmilerde falan, üç bin iki yüz burası. Buraya gelip bunun altını daha önce red yedi. Piyasa kabul etmedi üç bin iki yüzün altını. E, bakalım bu sefer ne olacak? Ben dediğim gibi altında her düşüş, gördüğünüz her kırmızı fiziki de alım fırsatıdır. Bunu her zaman söylüyorum ben size. Gram altın. Yani nedir yani? Bakın o İmamoğlu'nun tutuklandığı gün gördük. Dolar kırk bir lira olduğu zaman gördüğü zirve gram altın. E, şimdi gidin sorun kime sorarsanız altın iki haftadır çok düşüyor. E, babacığım düşmüş hali bu işte.
Bakın İmamoğlu'nda dolar kırk bir liraya geldi. Gördüğü zirve bu. Ondan sonra otuz sekize geri bastılar doları. Burada kaldı. üç bin yedi yüz lira bak. üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüze kadar İndi gram altın. Gidin kime sorarsanız sorun piyasada ben uzmanım diyene altın iki haftadır çok düşüyor. Altın iki haftadır çok düşüyor. Al abi. Hala o zirvenin üzerinde. Nasıl düşmek bu? Nasıl düşmek bu? Yani hala dört binin üzerinde. dört binin altını istemiyor piyasa demek ki. E baktığın zaman e, dolar T L'ye o sıfır on üçlük benim bir ivmem vardı. Günde sıfır on iki sıfır on üç yüzde bazlı bir artım yapa yapa götürecekler diye. Ona yakın bir oranda yukarı doğru gidiyor e, dolar. Baktığınız zaman şeye bakacağım. E U R T R'ye. Baktığınız zaman Euro iki gündür düşüyor. Yani e, dolar Euro paritesi dolar lehine birazcık e, değişiyor. Neden? Çünkü burada D X'e iki gündür değer kazanıyor. Yani dolar dünyada değer kazanıyor arkadaşlar. Bunun artması hem borsalara hem emtialara zararlıdır aslında ama çok düştü. Yani gerçekten çok düştü. Bir toparlaması lazım e, diyoruz arkadaşlar. S and P arkadaş nihayetinde beşinci günün şafağında şuradaki direnci aşabildi. Eğer çıkacaksa bundan sonra bakın burada da geldi ama üzerinde kalamadı. Sert satış yedi. Bu sefer kalırsa tekrar şuradaki zirveye yürüyecektir S and P arkadaşımız. Nasdaq direncini kırdı. Şu an için Nasdaq yükselişte. Şu trendi bakınız şuradaki çok dik bir yamaç var. Şu trendi takip edebilirsiniz. Hani Nasdaq ne zaman bozulur? Nasdaq şurada bozulur arkadaşlar. Şu çizgi kırılırsa bozulur Nasdaq. Bu çizgi bozma buraya kadar da düşse trend devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Davy Jones ya da Dow Jones abi bu da kırmıştı trendini. Eğer bugün böyle kapatırsa, geri düşmezse şu mumun üzerinde yaktığı ilk yeşil mum olacak ki bence pozitiftir. Ama şu çizgiyi de geçerse daha hoş bir görünüme sahip olacaktır. Bunun da şu şekil bir trendi var. Yani şu destek kırılmadığı sürece Dow Jones'ta herhangi bir düşüşten bahsetmemiz anlamsız olacaktır. Almanca abiler kutu içine girdi. Ne demiştim? Kutu, destek ve direnç. Bakınız direnci görüyorsunuz. bir, iki, üç, dördüncü gün bugün. Bakın burada. Yine geçemiyor. All time high yapamıyor. Tekrar yeni bir zirve yapamıyor. Ama burayı kırdığı anda sert bir yükseliş yapacaktır. Ama zaten buradan sert yükseldiği için bence biraz buralarda dinlenmeli. Ondan sonra yukarı doğru kırmalı. Çünkü şu şekil çıkışın bu şekil düşüşü oluyor arkadaşlar. Tekrar bu şekil çıkmak istemez. Belki ama şurada biraz dinlenip hacmini arttırır ise e, Yukarı doğru yolu açık Alman borsasının. Bitcoin bugün acayip işler yapmış. Bakınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gün şuradaki taralı bölge dediğim benim işaretlediğim bölge geçemedi. Ama nedir? Direnç kırıldığı zaman böyle bir ses gelir arkadaşlar. Çok şahane. Tekrar yüz bin doların üzerine çıkmış. Yatırımcılar bereketli olsun. Benim Bitcoin'im ya da kripto paralarda yatırımım yok. Bunu hep söylüyorum. Çok da inandığım bir piyasa değil. Ama şunun üzerindeyken her zaman diyorum long, altındayken de short yapılabilir arkadaşlar. Ama şu an için hani herhangi bir short açmanın bir manası bence yok. Ha, dakikalık beş dakika on dakika grafiğe bakıyorsunuz ayrı ama hani günlük baktığımız zaman Bitcoin'e şu taralı bölgenin üzerinde kaldığı sürece bence e, short tarafında risk almaya değmez. Kırarsa altı girin, dibine kadar girin. Brent. Brent e, Mehmet Şimşek'i üzen hareketler içerisinde son haftadır. Yani son hafta Mehmet Şimşek çünkü en çok buna güveniyordu. Brent düşerse petrol fiyatı düşer, benzin akaryakıtta indirim yaparız, enflasyonu oradan birazcık aşağı çekeriz peşindeydi. Ama Brent'in yükselişleri e, Mehmet Şimşek'in hesaplarını bozuyor. E, Brent'le beraber D X'ye dolar endeksinin de yükseliyor olması birazcık e, kötü arkadaşlar. Dediğim gibi on yıllık tahvillerden yüklü bir çıkış olmuş bugün. Bu şekilde kapanır, yarın yukarıda açarsa şu mumlar e, altına yarar, onu söyleyeyim ben size. Bizim on yıllıklarda dediğim gibi şuradaki kırmızılar hani on yıllık tahvil alımlarını gösterir. Bunlar e, para piyasası fonuna giren paranın etkisiyle kimse gidip Türkiye'den tahvil almıyor. E, sadece e, P P F'lere, para piyasası fonlarına biliyorsunuz zorunluluk var. E, giren paranın bir miktarı kadar e, tahvil alma zorunluluğu getirildi. Odur şu kırmızılar. Onun haricinde bir alım yok. Yukarı doğru gidiyor. Çok çok yüksek. Tahviller bu kadar yüksekken borsa yürümez der büyüklerimiz arkadaşlar. Yani ona da bir dikkat edelim. Vay anam vay. Ya şuralardan on yıllık tahvilin geldiği yere bakın ya. Rezalet yani Türkiye'deki faiz artışı şu. Hani sadece hani son birkaç olaya falan bağlanıyor ya arkadaşlar, al. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç başı. Şurası iki bin yirmi iki sonu iki bin yirmi üç başı arkadaşlar. Yani iki, iki buçuk yıldır süren bir şey. Yani dün İmamoğlu ya da Ahmet Mehmet yüzünden olan bir şey değil. iki bin yirmi üçün başından beri olan faizin katlaması arkadaşlar. Yazıktır, günahtır. Dediğim gibi dikkatli olunuz arkadaşlar. Şuradaki düşenler henüz kırılmadı. Bugünkü mum güzeldi. Evet, e, bezle long işlem yaptık. Bunu da paylaştım sizlerle. Ama yarın short'a da dönebiliriz. Long'a ekleme de yapabiliriz. Dediğim gibi kırılım önemlidir. Kırılımları takip ediniz. Güzel kırılımlar gelirse yukarı doğru çok güzel marj var. Ama bunun için ne lazım? Bunun için Para lazım, birilerinin para yakması lazım, birilerinin para harcaması lazım arkadaşlar. Sadece ziraatin ya da varlık fonunun parasıyla bu iş dönmüyor ki onlar da büyük ihtimalle çıkarttığı tepeden birçok kağıda e, short girdiler. Yani paramızı öyle kurtaralım diyor. Çünkü e, bildiğimiz kadarıyla bankaların neredeyse tamamında çok büyük zarar yazdılar. E, piyasayı kurtaracağım derken çok büyük e, içlerine kaçtı. Ama şu an yükselmiş kağıtları özellikle hani e, baskılıyorlar. Bugün hoşuma giden şey e, <laughs> Q N B e, hepsinin e, çok affedersiniz eline verdi. E, BOFA onunla beraberdi. BOFA'nın bile ikinci alıcıdan satıcıya geçmesi e, H S C B e, arkadaşı Q N B'nin yanına mesela bir tahtada çekti ve Halk olsun, Ziraat olsun, Y F S olsun, BOFA olsun bunların hepsinin ellerine güzel birer e, demet çiçek verdi. Ben eğlendim bugün seyrederken. Piyasaya müdahale edersen sonuçları böyle olabilir arkadaşlar. Pala da zarar eder. Piyasa yapıcıya pala diyoruz ya, piyasa kim yapıyorsa artık o da zarar eder, o da stop olur, o da para kaybeder arkadaşlar. Sürekli para kaz hiç kimse kazanmaz borsadan. Dediğim gibi serbest piyasa serbest olursa en azından biz trendi biliriz, yönü biliriz. Ona göre işlem yapar, paramızı kazanırız ama maalesef piyasayı serbest bırakmıyorlar. Ama dediğim gibi e, bütün endekslerde alçalan tepeler var. O tepeler yukarı kırıldığı zaman biraz daha rahat nefes alabiliriz. Bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Yarın buradayız.